Emre, inanamıyorum bunu yaptığına.
Tamam Cansu, uzatma istersen. Zaten canım sıkkın.
Tamam tamam kızma. Dur bakayım. Kanıyor bu.
Bir şey olmaz.
Yok hayır, temizlememiz lazım. Arzu teyze görürse çok üzülür kadıncağız. Dur bir dakika. Kim? Acıyor mu?
Yok.
Bende yara bandı vardı. Tırnaklarım kırılınca kullanıyorum. Bekle. Oldu.
Teşekkür ederim Cansu.
Ne demek?
Hadi gidelim.
Hoş geldiniz. Emre hayırdır, ne oldu sana?
Önemli bir şey değil anne. Merak etme.
Aa, nasıl merak etmeyeyim oğlum, söylesene ne oldu?
Benim yüzümden oldu Arzu teyzeciğim. Benim ayağım kaydı, Emre de beni tutayım derken kafasını çarptı.
Hay Allah.
Abartacak bir şey yok anne. Ben odama çıkıp dinleniyorum biraz.
Peki geç. E, Cansucuğum, biz de içeri geçelim, biraz sohbet ederiz istersen.
Tamam.
Allah'ım sen bana yardım et. Umarım söyleyeceklerimi dinlerler.
Kolay değil tabii Emre'nin yaşadıkları Arzu teyzeciğim. Bu Zeynep denen kız çok yaraladı onu.
Bilmez miyim? Benim yerinde duramayan, yüzünden gülümseme eksik olmayan oğlum ne hale geldi? Ben onu gördükçe kahroluyorum.
Hiç üzülmeyin siz Arzu teyze. Geçecek bunlar, hiç merak etmeyin. Elbet o kızın zehrini ruhundan atacak Emre. Ben Emre'ye de söyledim. Hep yanınızda olacağım.
Sağ ol Cansu kızım, sağ ol. Böyle zor bir zamanda onun yanında olman, ona destek olman çok ince bir davranış. Eksik olma.
Atlatacağız bu günleri. Ben yanınızdayım. Hep beraber atlatacağız. Ben artık müsaadenizi isteyeyim Arzu teyze.
Tamam, nasıl istersen. Annene de selam söyle.
Baş üstüne. Arzu teyzeciğim, ben bir Emre'ye de hoşça kal diyeyim.
Olur.
Senin ne işin var burada? Hangi yüzle karşımıza çıkıyorsun? Hemen git buradan.
Beni dinlemek zorundasınız Arzu Hanım.